Merhaba Pest Kontrol TV'nin değerli takipçi dostları. Öncelikle ailenizin bir avukatı, doktoru, diş hekimi var mı? Bunlara ekstradan böcek konularında sıkıntı yaşamamak için ailenizin bir ilaçlamacısı, uzman bir böcek dedektifi var mı? Yoksa hemen edinmelisiniz. Ailenizin ilaçlamacısı. Bu çok önemli. Evinize kene gelebilir, tarantula gelebilir, akrep gelebilir, yılan gelebilir, sivrisinekler basabilir. Başınıza her şey gelebilir. Hamam böcekleri basabilir. Özellikle Alman hamam böcekleri. Onlar teknolojiye çok düşkün. Elektronik cihazları bozuyorlar. Bu yüzden ailenizin mutlaka bir ilaçlamacısı olsun. Mutlaka, şart. Nasıl ki bir diş hekimi varsa, nasıl ki bir doktorunuz varsa, bir aile hekiminiz varsa, bir muhasebeciniz, bir mali müşaviriniz varsa, ailenizin bir ilaçlamacısı mutlaka olması lazım. Haşeresiz kalın, hoşça kalın.